Sizin de bizim gibi hiçbir ortamda durmayan, nefes aldırmayan bir çocuğunuz var mı? Gördüğünüz gibi. Bir de memnun olmayan tabii ki de. Ta ki mideer'la tanışana kadar. İşte bu sorun yeni nesil sulu boya ile çözülüyor. Biz denedik ve test ettik. Kitap şeklinde olup içinde sulu boya fırçası mevcut. Yanınızda sadece su olması yeterli. İçinde güzel bir not ve ince düşünülmüş bir hediye ile geldi. Sayfaları istediğiniz gibi koparabiliyorsunuz. Ailecek bir yerlerde hem hoş vakit geçirip hem de etkinlik yapalım istedik. Yeni nesil sulu boya da bunu tam anlamıyla sağladı. Güzel vakitlerimizi mideer ile taçlandırdık. Bu güzel zamanlarınızı yeni nesil sulu boya ile taçlandırın. İsterseniz yaptığınız çalışmayı ayırıp kitap ayracı olarak da kullanabilirsiniz. Şimdiden herkese güzel etkinlik saatleri diliyorum.